Değerli arkadaşlar merhabalar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Metin Kürümoğlu hocanız. Sevgili öğrencilerim, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Yeni bir konu, yeni bir kitap, e, ders çözümleriyle beraberiz. onuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı ders kitabı çözümlerimiz ve konu anlatımlarımızla beraberiz. ellinci sayfadan Neredesin şiiriyle devam edeceğiz ve bir karşılaştırma yapacağız. Turnalar adlı türküyle aşağıda verilen Neredesin şiirini karşılaştırarak sorularımızı cevaplayacağız. Arkadaşlar, Ahmet Kutsi Tecer'in şiiri Neredesin şiiri. Geceleyin bir ses böler uykumu, içim ürpermeyle dolar. Neredesin? Arıyorum yıllar var ki ben onu, aşıkıyım beni çağıran bu sesin. Gün olur sürüyüp beni derbeder, bu ses rüzgarlara karışır gider. Gün olur peşimden yürür beraber, ansızın haykırır bana neredesin? Bütün sevgileri atıp içimden, varlığımı yalnız ona verdim ben. El verir ki bir gün bana derinden, ta derinden bir gün gel desin. Evet, bana gel desin. Evet, şimdi arkadaşlar sorumuza gelelim. Bir tablo verilmiş arkadaşlar. Sizler için notlarda aldım çevresine arkadaşlar. Şimdi bazı ölçütler verilmiş ve bu ölçütler çerçevesinde bizim bu şiirle Turnalar adlı şiiri karşılaştırmamız istenmiş. Hadi karşılaştıralım arkadaşlar. Öncelikle gelenek olarak anonim halk şiiri geleneğine göre Turnalar şiiri anonim halk şiiri geleneğine göre yazılmış. E, dolayısıyla söyleyeni belli değil. E, aş, e, aşık edebiyatı, e, İslami devir Türk edebiyatı ve anonim devir Türk edebiyatı halk şiirinin dönemleriydi. Bu üç dönemden hangisine giriyordu Turnalar şiirimiz? E, anonim halk şiiri geleneğine ait bir e, şiirdi Turnalar. Peki Neredesin şiiri ise Batı etkisinde gelişen Türk edebiyatına ait bir şiir. E, Cumhuriyet dönemi Türk şiiri geleneğine ait arkadaşlar. Neredesin şiiri Ahmet Kutsi Tecer'e ait olan şiir. Aynı zamanda arkadaşlar yazılış biçimine baktığımız zaman on birli hece ölçüsüyle yazılan koşmaya benzetebiliriz diyebiliriz nazım şekli. Ama bakın bu bir koşma değil arkadaşlar. Dikkat edin. Cumhuriyet dönemi şiir. Burada oluşturuluş şekli, bize veriliş şekli ne yapıyor? Koşmayı andırıyor. on birli hece ölçüsüyle arkadaşlar dizilmiş. Burada sevgili arkadaşlar bazı kitaplarda, bazı yerlerde o neredesini bir konuşma çizgisi şeklinde altta da gösterebilmekte. Fakat doğru şekli budur arkadaşlar. Bu haliyle bir nazım şekli olarak koşma türüne benziyor. Fakat bu bir koşma değil, bak dikkat edin. Çünkü Cumhuriyet dönemi şiiri modern bir şiirdir. Tamam mı? Sadece benzerlik anlamında on birli hece ölçüsüyle yazılma anlamında böyle bir benzetme yapabiliriz diyoruz. Değil, bak sakın sakın dikkat. Bu bir modern şiirdir. Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı döneminde yazılmıştır ve Cumhuriyet dönemi şiirimizdendir arkadaşlar. Tamam mı? Evet, gelenek olarak bunu diyoruz.
Turnalar anonim halk şiiri geleneği, e, şey ise Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı, e, Cumhuriyet dönemi modern şiir. Peki gelelim diğerine. Söylenme amacı, söylenme yazılma amacı ne olabilir? Arkadaşlar Turnalar şiirinde bir sevgiliye duyulan özlem dile getiriyordu. Dikkat ediyorsunuz ve bir ayrılık acısı vardı ve ona bir haber verme, ulaşabilme isteği vardı. Dolayısıyla e, sevgiliye duyulan özlemi dile getirmek, ayrılık acısını dindirmek gibi bir amaçla söylenmiş olabilir diyebiliriz. Ee, diğer şiirimize geldiğimizde neredesine? Sevgiliye duyulan özlemi gene ve kavuşmak isteğini o sese arkadaşlar, e, o sesin sahibine kavuşmak isteğini söyleyebiliriz. Burada arkadaşlar bakın şiirin yanına not aldım. Şiirde şairin arkadaşlar masallardan da esinlenerek aşkın sesini aradığı sonucunu ne yapabiliriz burada? Çıkarabiliriz. Yani o aşkın sesini ona gel desin isteğini ne yapıyor? Ee, şairimiz e, ifade ediyor, ortaya koyuyor. Bunu, bu isteğini dile getiriyor. Gelelim iletiye. Arkadaşlar burada ayrılık acısı ve hasreti görüyoruz turnalardaki ileti, mesaj, temaya bakarsak. E, Neredesin şiirinde de ses arkadaşlar. Aşkın sesi bir tema olarak e, ifade ediliyor. Daha doğrusu şöyle de ifade edebiliriz. Sesin ona gel demesi. Evet, bu sesin, gizemli sesin, aşkın sesinin ona gel demesi ileti olarak, mesaj olarak iletiliyor. Söyleyiciye baktığımız zaman arkadaşlar burada söyleyici anonim bir söyleyicidir arkadaşlar. Söyleyeni belli değil, kurmaca söyleyicidir. Ne demiştik arkadaşlar? Sanatsal metinlerde, şiirlerde söyleyici diyoruz, kurmaca anlatıcıya söyleyici diyoruz. Ee, olay metinlerindeki e, hikaye ve roman gibi türlerdeki anlatıcıya da kurmaca anlatıcı diyoruz. Dolayısıyla kurmaca anlatıcının şiirdeki e, karşılığı nedir? Söyleyicidir. Dolayısıyla burada anonim bir söyleyici vardır Turnalar şiirinde. Ee, şeyde ise şair adına bir söyleyici var. Bu da bir kurmaca söyleyicidir. Neredesinde? Şair adına, yani Ahmet Kutsi Tecer adına e, duyguları ifade eden kurmaca anlatıcıdır, kurmaca söyleyicidir. Unutmayın, tekrar söylüyoruz. Şiirlerde kurmaca anlatıcıya bir biz söyleyici diyoruz. Evet, ahenk unsurlarına baktığımız zaman e, şeyde turnalarda e, ölçüyü, kafiyeyi, redifi, ezgiyle söyleyişi, asonans, aliterasyon, kelime tekrarları, e, mısra tekrarları, bunları ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz arkadaşlar. E, şeyde ise, Neredesin şiirinde ise ölçü, kafiye, redif, kelime tekrarı, işte ses kelimesi, neredesin kelimesi, bunların e, öğe olduğunu, öğe olarak ortaya konduğunu görebiliyoruz. Gene asonanslar var arkadaşlar. Neredesin şiirinde E, A, Ü sesleri asonans, yani ünlü tekrarı. Aliterasyonlar var. S, R, N sesleri. Bunlar da aliterasyon olarak ortaya konmuş. Unutmuyoruz, aliterasyon bir şiirde, bir mısrada veya şiirin tamamı içinde bir sesin, ünsüz seslerin e, sıkça tekrarı yoluyla kulakta, kulakta bir ritim, ahenk oluşturmasına biz aliterasyon diyoruz. Asonans ise aynı şekilde ünlü seslerin tekrarı yoluyla ortaya konmasına da biz e, asonans diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla burada E, A, Ü e, asonans ünlü seslerle, e, S, R, N ünsüz sesleriyle de aliterasyon yapılmıştır sevgili öğrencilerim. Evet, sorularımıza devam edelim. Turnalar adlı türkünün hangi disiplinlerle ilişkilendirilebileceğini türküden örneklerle söyleyiniz. Arkadaşlar öncelikle bu bir halk bilimi ürünüdür bu şiirler. Şiir e, halk folklorunun ürünüdür. E, halk bilimi başta bir disiplin olarak e, elimizdedir. Fakat halk bilimiyle e, halk biliminin bu anlamda e, hangi disiplinlerle ilişkisi var dersek bu şiir e, özelinde sosyolojiyle, psikolojiyle, din bilimiyle, coğrafya ile e, neyi var? İlişkileri var. Mesela turnaların geldiği yöreleri anlatırken, onların iklimlerini anlatırken coğrafya ile ilişkisini söyleyebiliriz. Orada Allah'tan, Mevla'dan bahsetti değil mi? Dinsel unsurlardan bahsetti. Din bilimiyle ilişkisini söyleyebiliriz. Gene psikolojisi, ruh halini değil mi? Orada bakın söyleyicinin ruh hali. Gene sosyoloji, o toplumsal düzenin adetleri, gelenekleri, görenekleri, e, sevgiliyle ilişkileri, e, ilişki kurma vesaire. Bunlar hep o sosyolojik düzlemin e, göstergeleri. Dolayısıyla e, burada belki bir noktada antropoloji diyebiliriz. O yöredeki yaşayan insan bilimi değil mi arkadaşlar? Bunlar Bunlar bu disiplinlere örnek olarak ne yapılabilir, sunulabilir? Bizler de bunları verebiliriz. İkinci sorumuza gelelim. Turnalar türküsünde işlenen konu hangi sanat dallarıyla ele alınabilir? Arkadaşlar musiki ile ele alabiliriz. Besteleyerek bunu güfte haline getirebiliriz. Biliyorsunuz bir şiirin bestelenmesiyle o şiir güfteleşmiş olur arkadaşlar. Bunu ifade edebiliriz musiki yönüyle. Resmedebiliriz duygularımızı burada. Orada anlatılmak istenenleri resimle, sinemayla, sinema, evet sinema filmine çevirebiliriz o duyguları. Evet, senaryolaştırıp, karikatürle, heykelle, evet bunlar yetenek işleri biliyorsunuz. Sanatçının elinde bu bunlar ne yapılabilir? Değerlendirilerek ortaya konabilir. Dolayısıyla bu şekilde sevgili öğrencilerim Bunları değerlendirip işleyebiliriz ve bu sorularımızla da e, hem karşılaştırmaları yaptık hem sıra sizdeyi yaptık ve dersimizin sonuna geldik. Bu vesileyle hepinize sevgiler sunuyorum. Kanalımıza abone olup beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki sayfamızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sevgiler, e, sevgilerle kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.